İBNu'L ESİR rahimehullah. El Kamil, fit Tarih. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. Dördüncü CİLT. Hicret'in 90. Yılı Olayları. Miladi 708-709 yılı. BUHARA'NIN FETHİ. Bundan önce Haccac'ın Kuteybe'ye göndermiş olduğu ve Buhara hükümdarı Verdan Huzah'ı bırakıp geri çekilmesinden dolayı tövbe etmesini emredip bu şehre nereden gideceğini tarif eden mektubundan söz etmiştik. Haccac'ın bu mektubunu alan Kuteybe, 90 yılında Buhara'ya gaza yapmak üzere yola çıktı. Verdan Huzah ise Suğdulardan, Türklerden ve çevresinde bulunan kavimlerden asker istedi, bunlar da gelip ona katıldılar. Kuteybe onlardan daha erken Buhara'ya varıp, muhasara altına almıştı. Bu yardımcı kuvvetler, Buharalılara gelince, Müslümanların karşısına çıkıp onlarla savaşma başladılar. Ezdiler bunun üzerine, bizi bir kenara ve kendi halimize bırakınız, dediler, ancak Kuteybe, ilerleyiniz, deyince onlar da ilerlediler ve çok şiddetli bir çarpışmaya tutuştular. Ezdiler daha sonra bozguna uğrayıp, karargaha kadar kaçtılar. Müşrikler onlara yetişip darmadağın ettiler, karargahlarının içine girmek zorunda bıraktılar, öyle ki, kadınlarla atlılar karşı karşıya kalıp ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Ezdiler tekrar geri dönüp hamle yaptılar. Böylelikle Müslümanların iki ayrı kanadı Türklerin üzerine gitmiş oldu. Yerlerine püskürtünceye kadar onlarla savaşıp durdular. Türkler tümsekçe bir yere çıkıp orada durdular. Kuteybe, onları yerlerinden kim püskürtecek, diye sorduğunda, Araplardan hiç kimse üzerlerine gitmeyince, Temimoğullarının yanına vardı ve onlara, haydi, sizin o meşhur günleriniz gibi bir gün olsun, dedi. Bunun üzerine vekil sancağı eline alarak, ey Temimoğulları, bugün beni düşmana teslim mi edeceksiniz, diye seslenince onlar da, hayır, ey Ebu Mutarrif, diye cevap verdiler. Hureym bin Ebi Tahma, Temimlilerin atlılarının başında bulunuyordu. Veki ise Temimlilerin komutanıydı. Veki, ey Hureym! Atlılarınla ileriye git, diyerek sancağı ona verdi. Hureym sancağı alıp ileri gitti. Veki de piyadelerin başında olmak üzere ilerledi. Sonunda Hureym kendileri ile Türkler arasında yer alan nehrin yanına vardı. Veld, ey Hureym, ilerle, deyince Hureym azgın devenin bakışı gibi baktı ve atları bu nehre mi süreyim? Ey ahmak! Atlar buraya dalarsa helak olur, giderler dedi.
Veki de, ey pis kadının oğlu! Benim emrime karşı mı geliyorsun, diyerek elinde bulunan bir çubukla onu dürttü. Hureym atlarıyla birlikte nehri geçti. Veki de nehrin yanına gelerek ahşaptan bir köprü yaptı ve arkadaşlarına, kendisini ölüme hazırlamış olan kimseler bunun üzerinden geçsin. Aksi takdirde olduğu yerde kalsın, dedi. Ancak onunla birlikte sadece 800 kişi o köprüden geçti. Bu 800 kişi ile birlikte düşmana yaklaşınca, Hureym'e şöyle dedi. Ben bunlarla mızraklarla çarpışacağım. Sen de atlılarınla onların bizimle uğraşmalarına fırsat verme. Daha sonra Veki hamle yaparak safların arasına girdi. Hureym de atlıları ile birlikte onların üzerine hamle yaptı ve mızrak mızrağa çarpışma başladılar. Sonunda Türkleri tepeden püskürtünceye kadar çarpışıp durdular. Kuteybe de şöyle seslendi. Görmüyor musunuz, düşman kaçıyor. Ancak düşman tamamıyla kaçıp bozguna uğrayıncaya kadar hiçbir kimse nehri geçmedi. Düşmanın bozgunundan sonra geriye kalanlar nehri geçmeye başlayınca bu sefer Kuteybe şöyle seslendi. Kim bir baş getirirse ona 100 dirhem var. Bunun üzerine pek çok kişinin başı getirildi. O gün Kurayoğullarından 11 kişi birer baş getirdi. Bunlara sen kimsin diye soruluyor. Ben Kurayoğullarındanım diye cevap veriyorlardı. Daha sonra Ezdilerden birisi yine bir baş getirince ona, sen kimsin diye sorulduğunda o da, ben de Kurayoğullarından birisiyim diye cevap vermişti. Ancak Cem bin Zahr onu tanıyarak, yalan söyledi. Allah'a yemin ederim, o Ezdi'dir, deyince Kuteybe, ne diye bu şekilde davrandın, diye sordu. Ezdi de şu cevabı verdi. Kafa getiren herkesin, Kurayoğullarındanım dediğini görünce, kafa getiren herkesin bu sözü söylemesi gerektiğini zannettim. Kuteybe bu söze güldü. Hakan ve oğlu yaralandı. Allah Müslümanlara zafer nasip etti. Kuteybe de fetih haberini Haccac'a yazılı olarak bildirdi. Kuteybe'nin SUĞD'LULARLA BARIŞ YAPMASI. Kuteybe'nin Buhara halkına yaptıklarını gören Suğdlular bundan çekindiler. Bu bakımdan onların hükümdarı Tarhun iki atlı ile birlikte geri döndü ve Kuteybe'nin karargahına yaklaşarak konuşabileceği bir kişi istedi. Kuteybe ona Hayyan en-Nabati'yi gönderdi.
Tarhun kendilerine ödeyeceği bir fidye karşılığında barış isteyince, Kuteybe bu teklifi kabul ederek onunla barış yaptı. Tarhun ülkesine geri dönerken, Kuteybe de Neyzek ile birlikte geri döndü. Neyzek'in ihaneti ve Talekan'ın fethi. Denildiğine göre, Kuteybe Buhara'dan Neyzek ile birlikte geri döndüğünde, Neyzek gördüğü fetihlerden korkuya kapılmış olarak arkadaşlarına şöyle dedi. Ben bu adamla birlikteyim ama ona karşı kendimi emniyette hissedemiyorum. Ondan izin alıp geri dönsem herhalde isabetli olur. Arkadaşları kendisine, öyle yap, deyince Neyzek, Kuteybe'den izin istedi. Kuteybe de Amul'de iken ona izin verince, Neyzek Toharistan'a gitmek üzere geri döndü ve Nevbahar'a varıncaya kadar hızlıca yoluna devam etti. Burada inip dualar etti ve bereketinden yararlanmak istedi. Daha sonra arkadaşlarına şöyle dedi. Kuteybe'nin bana vermiş olduğu izinden dolayı pişman olduğundan şüphe etmiyorum. O pek yakında Mure bin Abdullah'a haber gönderip beni hapsetmesini emredecektir. Gerçekten de Kuteybe Neyzek'e izin verdiğinden dolayı pişman olmuş. Mure'ye haber göndererek Neyzek'i hapsetmesini emretmişti. Neyzek yola koyulurken Mure de onu takibe başlamıştı. Ancak Mure onun Hun geçidine girmiş olduğunu görünce bırakıp geri döndü. Neyzek açıktan açığa itaatsizliğe yöneldi ve Belhas Bahbezi ile Merv Errüz hükümdarı Bazan ve Talekan, Faryab, Cüzcan hükümdarlarına mektuplar yazarak onlardan Kuteybe'ye karşı gelmelerini istedi. Onlar da bu isteğini kabul ettiler. Baharın gelişiyle birlikte bir araya toplanıp Kuteybe'ye hücum etmek üzere onlarla sözleşti. Diğer taraftan Kabul Şah'a mektup yazarak yardımcı olmasını ve kıymetli eşyalarıyla malını ona göndererek, mecbur kaldığı takdirde yanına gelmesi için müsaade etmesini istedi. O da bunu kabul etti. Toharistan hükümdarı, Cebgü'ye güçsüz bir kimseydi. Neyzek onu yakalayarak kendisine muhalefet etmemesi için altın zincirlere bağladı. Halbu vaktiyle Cebgü'ye hükümdar, Neyzek de onun kölesiydi. Neyzek Cebgüye'den yana kendisini emniyete aldıktan sonra Kuteybe'nin aminini Cebgüye'nin ülkesinden çıkarttı. Kuteybe de kış mevsiminden önce Neyzek'in isyanını ve karşı gelişini haber aldı.
Ancak bu sırada askerler dağılmış bulunuyordu. Bu bakımdan Kuteybe, kardeşi Abdurrahman bin Müslim'i 12.000 kişi ile birlikte Buruka'nın üzerine göndererek ona, orada kal ve hiçbir şey yapma. Kış mevsimi biter bitmez, Toharistan'a doğru yürü ve benim sana yakın bir mesafede bulunacağımı da hatırından çıkartma dedi. Abdurrahman bunun üzerine yola koyuldu. Kış mevsiminin sonu yaklaşınca, Kuteybe Neysabır'a ve diğer şehirlere mektuplar yazarak, askerlerin yanına gelmesini istedi. Askerler beklenilenden daha erken yanına gelip toplandılar. Talekan hükümdarı isyan etmiş ve bu konuda Neyzek ile mutabık kalmıştı. Kuteybe bu isyanda hükümdarın üzerine giderek, Talekan halkına hücum etti ve çok sayıda kimseyi öldürdüğü gibi, 4 fersah boyunca iki sıra halinde pek çok kişiyi de astı. Bundan sonra Neyzek ile savaşa girmeden önce bu yıl nihayete ermiş olduğundan geri kalan kısmını inşallah 91 yılın olaylarını anlatırken tamamlayacağız. Yezid binası Mühelleb ve kardeşlerinin, Haccac'ın hapishanesinden kaçmaları. Denildiğine göre, bu yıl içerisinde Yezid bin Mühelleb ve onunla birlikte Haccac'ın hapsetmiş olduğu diğer kardeşleri hapisten kaçmışlardır. Haccac, Kürtler Faris'i ellerine geçirmiş olduklarından dolayı, üzerlerine asker göndermek amacıyla Rustakabaz'a gitmişti. Haccac ile birlikte Yezid bin Mühelleb ile kardeşleri Abdülmelik ve Mufaddal da gitmişti. Haccac onların etrafında hendekimsi bir çukur açmış ve onları kendisine yakın bir çadırda bırakmıştı. Ayrıca etrafında Şam halkından bekçiler de koymuş, onlardan 6 milyon dirhem isteyerek işkence yapmaya başlamıştı. Yezid bu işkencelere karşı iyi direniyordu. Bu ise Haccac'ın Yezid'e olan kızgınlığını daha bir artırıyordu. Haccac'a Yezid'in bacağına bir ok atılmış ve bunun uç kısmının bacağında kalmış olduğundan, ona dokunulur dokunulmaz feryat ettiğinden söz edilince, Yezid'e bacağından işkence yapılmasını emretti. Gerçekten de bacağından işkence yapılmaya başlanınca bağırmaya başladı. Kız kardeşi olan Hind ise Haccac'la evliydi. Hind kardeşinin sesini işitince bağırıp feryat etmeye başladı. Bundan ötürü Haccac onu boşadı. Haccac daha sonra onlara işkence yapmaktan vazgeçti ve kurtulmak için çalışırlarken kendilerinden belirli bir ödeme yapmalarını istedi. Onlar da Basra'da bulunan kardeşleri Mervan'a, kendileri için bazı atları tazminat olarak vermesini, etrafa bunları satmak istiyormuş gibi davranmasını ve böylelikle bu atların hazır bulunmalarını sağlamasını istediler. Mervan da dediklerini yaptı.
Diğer taraftan kardeşi Habibe de aynı şekilde Basra'da işkence yapılmaktaydı. Yezid bekçilere oldukça fazla yemek yapılıp içki hazırlanmasını emretti. Bekçiler hazırlanan içkiyi içtiler ve ölçüyü kaçırdılar. Yezid beyaz bir sakal takıp aşçısının elbiselerini giyerek dışarı çıktı. Bekçilerden birisi onu görünce, "Bu Yezid'in yürüyüşüdür" diyerek yanına vardı, ancak gece karanlığında sakalının beyaz olduğunu fark edince, bırakıp geri döndü. Mufaddal ise çıkıp gitti ve onu kimse fark etmedi. Yezid, Mufaddal ve Abdülmelik daha önceden hazırlanmış gemilere gelerek bindiler. O gece sabaha kadar hep yol aldılar. Sabah olunca bekçiler durumlarını fark ettiler ve gidip Haccac'a haber verdiler. Haccac bu işten oldukça korktu ve karışıklık çıkartmak üzere Horasan'a gidip orayı ifsat edeceklerini zannetti. Bu bakımdan Kuteybe'ye posta ile haber gönderip onların durumlarını bildirdi ve bu konuda uyanık olmasını emretti. Yezid Betaih'e yaklaşınca atlarla karşılandı. Atlara binerek beraberlerinde, kelbli bir kılavuz ile birlikte Semave yolu ile Şam yoluna koyuldular. 2 gün sonra Haccac'a gelen haberde, onlar Şam'a doğru gidiyorlar denilince, Haccac Velid bin Abdülmelik'e mektup yazıp durumu bildirdi. Daha sonra Yezid, Filistin'e kadar yoluna devam etti. Orada Ezdi Vuheyb bin Abdurrahman'ın misafiri oldu. Vuheyb Süleyman bin Abdülmelik'in oldukça değer verdiği bir kimseydi. O bakımdan Süleyman'ın yanına giderek ona Yezid'in ve kardeşlerinin durumunu bildirdi, Haccac'ın şerrinden kendisine sığındıklarını anlattı. Bunun üzerine Süleyman, onları yanıma getir, ben hayatta olduğum sürece onlara hiçbir kötülük gelmeyecektir, deyince, Vuheyb onları alarak Süleyman'ın yanına götürdü. Süleyman da onları emniyetli bir yerde bıraktı. Haccac Velid'e mektup yazarak olayı, Mühelleb'in çocukları Allah'ın emanına hainlik ederek yanımdan kaçıp Süleyman'a sığındılar, şeklinde bildirdi. Velid daha önce onlardan çekinmiş ve Horasan'da karışıklık çıkarmak için oraya gittiklerini zannetmişti. Onların, kardeşi Süleyman'ın yanında olduklarını öğrenince, bir dereceye kadar rahatladı, ancak onların kaçışıyla alınamayan paradan dolayı küplere bindi. Süleyman Velid'e şöyle bir mektup yazdı. Yezid yanımdadır ve ona eman vermiş bulunuyorum.
Onun ödemesi gereken 3 milyon dirhem vardır, çünkü Haccac onu 6 milyon ödemekte cezalandırmış, Yezid de bunun 3 milyonunu ödemişti. Geriye kalan parayı ödemeyi ben üzerime alıyorum. Buna karşılık Velid ona şu cevabı yazdı. Allah'a yemin ederim, onu bana göndermediğin sürece ben de eman vermiyorum. Ancak Süleyman kendisine, onu sana gönderecek olursam, onunla birlikte ben de geleceğim, diye yazınca Velid şu karşılığı verdi. Allah'a yemin ederim, sen yanıma gelecek olursan, o zaman ben de ona eman vermem. Bunun üzerine Yezid Süleyman'a şöyle dedi. Beni onun yanına gönder. Allah'a yemin ederim, ikinizin arasında benden dolayı düşmanlık çıksın istemiyorum. Herkesin de benim uğursuzluğumdan söz etmesini arzulamıyorum. O bakımdan gücünün yettiği kadar onu yumuşatıcı bir mektup yaz ve benimle gönder. Süleyman Yezid'i ve onunla birlikte kendi oğlu Eyyub'u gönderdi. Velid Süleyman'a Yezid'i elleri kolları bağlı olarak göndermesini emrettiğinden, Süleyman da oğluna şöyle demişti. Müminlerin emirinin yanına gireceğin zaman, kendini Yezid ile birlikte aynı zincire bağla. Eyyub babasının dediğini yaptı. Velid yeğeninin zincire bağlı olduğunu görünce, biz galiba Süleyman'a karşı aşırı gittik, dedi. Eyyub babasının yazdığı mektubu amcasına teslim ederek şöyle konuştu. Müminlerin emiri. Canım sana feda olsun. Babamın vermiş olduğu himayeyi bozma. Zaten babamın himayesini en çok koruması gereken kişi sensin. Sana olan yakınlığımız dolayısıyla himayemize girmek suretiyle, esenliği ümit eden kimselerin de ümidini kırma. Şu kapının şerefi dolayısıyla her şeyiyle yanımıza gelen ve şeref ümit eden kimseleri de zelil kılma. Velid Süleyman'ın mektubunu okuyunca, Yezid'e ve kardeşlerine karşı iyi hareket etmek üzere, kendisinin duygularını harekete geçirecek ifadeler kullanmış olduğunu ve Yezid'in ödemesi gereken malı, kesinlikle kendisine ulaştıracağını garantilediğini gördü. Velid mektubu okuduktan sonra, gerçekten Süleyman'a karşı ağır davrandık, dedi. Yezid'in kendisi de söz alıp özür beyan etti. Bunun üzerine Velid ona eman verdi, o da Süleyman'ın yanına geri döndü.
Diğer taraftan Velid, Haccac'a mektup yazarak şöyle dedi. Süleyman ile birlikte olması hasebiyle benim Yezid'e ve onun ailesine el uzatmama imkan yoktur. Sen de onlara ilişme. Böylelikle Haccac da onlarla uğraşmaktan vazgeçti. Mühelleb'in diğer oğlu Ebu Uyeyne 1 milyon ödemek karşılığında Haccac'ın yanında cezalı bulunuyordu. Haccac bu cezayı almaktan vazgeçtiği gibi, Mühelleb'in diğer oğlu Habib'e de ilişmedi. Yezid bin Mühelleb Süleyman'ın yanında kaldı. Süleyman hediyeler gönderiyor ve ona ziyafetler veriyordu. Yezid kendisine gelen hediyeyi mutlaka Süleyman'a gönderir, Süleyman da kendisine gelen hediyelerin yarısını mutlaka Yezid'e gönderirdi. Süleyman beğendiği her cariyeyi de kesinlikle Yezid'e gönderirdi. Bu yıl Mesleme bin Abdülmelik, Rum diyarına gaza yaparak Suriye'de bulunan 5 ayrı kaleyi fethetti. Abbas bin Velid de yaptığı gazalarla Erzene ve Suriye'ye kadar vardı. Velid bin Abdülmelik bu yıl Mısır'da, Kurra bin Şerik'i vali tayin etmiş, aynı görevi yapan kardeşi Abdullah bin Abdülmelik'i de görevinden azletmişti. Bu yıl Bizanslılar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Halid bin Keysan'ı esir almış, Bizans kralı daha sonra onu Velid'e hediye olarak geri göndermişti. Bu yıl hac emirliğini Ömer bin Abdülaziz yaptı. Ömer hem Mekke, hem Medine, hem de Taif emiri olarak görev yapmaktaydı. Irak ve bütün Doğu bölgesinin valisi Haccac bin Yusuf idi. Haccac'ın Basra'ya tayin ettiği Amil el-Cerrah bin Abdullah el-Hakemi'ydi. Basra kadısı Abdurrahman bin Uzeyne'ydi. Horasan valisi Kuteybe bin Müslim, Mısır valisi ise Kurra bin Şerik idi. Ensardan Enes bin Malik bu yıl vefat etti. Onun 92 ve 93 yılında vefat ettiği de söylenir. Enes 96 yaşında vefat etti. 106, 107 ve 103 yılında vefat ettiği de söylenir. Ebu Aliye Er-Reyabi, Şevval ayında vefat etmiştir. Nahiv alimi Leysli, Nasr bin Asım da bu yıl vefat etmiştir. Nasr, Nahvi Ebul Esved Ed-Dueli'den öğrenmişti.